AnalizTv kanalımıza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Fahriye Evcen ile Karan'ın Eğlence Günü. Oyuncu Burak Özçivit ile uzun süre sonra ekranlara dönen eşi Fahriye Evcen, önceki gün iki yaşındaki oğulları Karahan ile Metropol İstanbul'da görüntülendi. Eğlence merkezinde oğulları Karahan ile birlikte keyifli vakit geçiren Özçivit ailesi çevredekilerin ilgi odağı oldu. İzinli günleri değerlendirdiklerini dile getiren Burak Özçivit, bugünü Karahan'ın eğlence günü ilan ettik dedi. Biz de onun sayesinde eğlenmiş olduk. Yaklaşık iki saat boyunca vakit geçiren ve kış kombinleriyle dikkat çeken ve Özçivit ailesi daha sonra alışveriş merkezinden özel araçlarıyla ayrıldılar. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenip kanalıma abone olun. Görüşmek üzere.